Merhaba arkadaşlar. Bugün Android Auto teybimize nasıl navigasyon yüklendiğini göstereceğim. Uygulamalara giriyoruz. Dosya yöneticisine giriyoruz. Buradan yüklü olan U S B belleğimizi seçiyoruz. İgo başlar. Bunun linkini, e, atıyorum size zaten. Linkten indirip R A R dosyasından çıkartıp U S B belleğimize yükledikten sonra teybimize takıyoruz. Teybimizden de U S B belleğimizden kopyalayarak teybin ana dosya dizimine atıyoruz. Kopyalama işlemi devam ediyor. Kopyalama işlemimiz bitti. Buradan İgo dosyamızı buluyoruz. Üstüne tıklayıp install bölümünden A P K dosyamızı yüklüyoruz. Bende yüklü olduğu için uyarı veriyor. Yüklemeyeceğim. Siz yükle dedikten sonra tekrardan yüklemiş olacaksınız. İptal ediyorum. Ana menümüze geliyoruz. Menüden İgo dosyamızı açıp hemen menümüz de geliyor. Özel temalı navigasyonumuz. Şöyle bir bakalım. Konumumuzu buldu. Ben de şu anda, e, rota belirli olduğu için rotayı hesapladı hemen. Şuradan rotamızı siliyoruz. Rotayı sil dedik. Sildik. Haritamızın dosyalarına bakıyoruz. Hakkında bölümünden içerikler, haritalara geldik. Haritamız iki bin yirmi üç Q üç, yani üçüncü versiyon harita. En son çıkan haritadır. E, odaklayabilirsem aynen Q üç Başarsoft. Lisans sorunu yaşamazsınız. Lisanslar sınırsızdır. Herkese hayırlı olsun.